Arkadaşlar 300 mililitre suyumuzu yoğurma kazanımızın içerisine koyuyoruz. Bakın burada gösteriyorum. 300 mililitre. Önce sıvıları, sonra katıları koyacak şekilde devam ediyoruz. Burada daha önce gösterdiğim gibi önceki videomuz sessizdi fakat bütün ayrıntısına kadar yazdım. Oradan da faydalanabilirsiniz ama tek tek anlatacağım tekrar. Aparatımızın küçük tarafıyla 2 kaşık tuz koyuyoruz. Aparatımızın büyük tarafıyla 1 kaşık dolu dolu şeker koyuyoruz. Tepeleme 1 kaşık. Sonra aparatımızın büyük tarafıyla arkadaşlar 2 kaşık sıvı yağ koyuyoruz. 1 dolu dolu ve 2. Arkadaşlar sıvılar bitti. Şimdi unumuzu ve mayamızı koyarak devam edelim anlatmaya. Şimdi 1/4 cups olan yerde arkadaşlar bundan 3 adet, bu şekilde 3 adet un koyuyoruz bu ölçekte. Şuradaki işaret gördünüz mü? 1/4 cups karşısında da zaten 300 mililitre yazıyor. 300 mililitre su koyuyoruz. 1/4 cups gördünüz mü arkadaşlar? Un koyuyoruz. Yalnız unu 300 mililitreden 1 adet, 1/4 cups'tan 3 adet un koyuyoruz. Arkadaşlar unumuzu da koyduk. Şimdi 2,5 kaşık mayamızı koyuyoruz. Dolu dolu.
Mayamızı da koyduktan sonra kazanımızı robotun içerisine yerleştirelim. Robotumuzu kapatalım. Fişini takalım. Burada arkadaşlar 12 tane program var. Şurada 12 adet programımız var. Bizim kullandığımız bugünkü beyaz ekmek, normal günlük ekmek. Burada gramajları var arkadaşlar. 500, 750, 1000. Burada da kızartma ayarları var. Az kızarmış, orta kızarmış ve çok kızarmış şekilde. Tekrar göstereyim şu şekilde. Az kızarmış, orta kızarmış, çok kızarmış. Bizim ayarımız çok kızarmış şekilde olan ve 1000 gram ekmek ayarlıyorum ve start düğmesine burada başlata basıyorum. Otomatik kendi yoğurup, kendi mayalayıp, kendi pişiriyor. Tek fark bugün içerisine ceviz koyacağım. Cevizli ekmek yapacağım arkadaşlar size. Arkadaşlar size paylaşmak istediğim diğer bir husus da bu robotun içerisinde çıkan aparatlar bazen kaybolabiliyor. Ya da pratik kullanmak istediğinizde mutfak araç gereçlerini de kullanabilirsiniz. Örneğin bir çay bardağı suyunuzu şöyle bir çay bardağı alıyoruz. Bundan 2,5 ölçü koyduğumuzda suyumuz yeterli oluyor. Su bardağıyla da 3 un. Tekrar anlatıyorum en başta. 2 çay kaşığı tuz diğer aparatımızın yerine. 1 tatlı kaşığı şeker dolu dolu diğer büyük aparatımızın büyük tarafının yerine ve bununla 2,5, hatta 2,5'tan da biraz daha az su. Bununla su bardağıyla 3 bardak un ve bu tatlı kaşığıyla 2 adet dolu dolu. Eğer tam alamazsanız 3 kaşık da olabilir. 3 kaşık sıvı yağ koyabilirsiniz. 3 su bardağı unu koyduktan sonra Çay kaşığıyla, bu çay kaşığıyla 2,5 kaşık dolu dolu mayayı koyup aynı ölçülerde aynı şekilde ekmeğimiz oluyor. Bugün size normal ekmeğimizin o yoğurma aşaması bittikten sonra bir alarm sesi gelecek. Alarm sesinden sonra içerisine katkı maddelerini koyuyoruz. Yani ceviz, çekirdek, haşhaş, o şekilde günlük ekmeğimizin içerisine onu koyuyoruz. Ama diğer 12 programda tam buğday ekmeği, kepekli ekmek, köy ekmeği şeklinde 12 tane farklı farklı programı var. Burada hamur yoğurma, fırınlama, ayrıyetten programları var. Kullanma kılavuzunda bunlar yazıyor. Arzu ettiğinizde onları da paylaşırız. Bugün sizlere anlatmak istediğim bu kadar. Ekmeğim piştikten sonra servisini de yapacağım. Sizlere onu da göstereceğim. Kolay gelsin şimdilik. Bu şekilde hamurumuz yoğurmaya başladı. Bazen unlarda farklılık olabiliyor. Çok kaliteli un kullanmanıza gerek yok. Pasta, böreklik. Normal un kullanabilirsiniz. Baktığınız çok katı oluyor. Çok az bir miktar. 1-2 kaşıkla arkadaşlar su koyabilirsiniz. Baktınız cıvık oldu hamurunuz. 1-2 kaşık çok az ilave un koyabilirsiniz. Ama çok çok az. Çünkü bunun miktarı çok çok az bir şekilde kabul ediyor. Bir anda suyu korsanız cıvık bir hamur olur. Unu korsanız katı bir hamur. Zaten ölçülerimize koyduk. Sadece unun farklılığından dolayı katılık veya cıvıklık olabilir. Çok az miktarda sonradan ilave yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok az. Alarm sesi geldi. Bu alarm sinyal sesinden sonra ben cevizimi koyuyorum. Çok aşırı koymaya gerek yok. Bir avuç koysanız yetiyor. Bu şekilde. Arkadaşlar, bugünkü robot ekmeğimizi yaptık. Cevizli robot ekmeği. Hepinize tavsiye ederim. Videomda tek tek anlattım. Videomun altında sizlerle paylaştım. Hepinize afiyet olsun. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Ben ekmek robotunda ekmeği 16 yıldır yapıyorum. Ve 16 yıldır da memnunum.
Dışarıdan ekmek çok nadir alıyoruz. Bu şekilde istediğiniz gibi farklı farklı ekmekler yapıp temiz, sağlıklı, doğal ekmek çeşitleri yapıp sevdiklerinizle hep beraber afiyetle yiyin inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.